Bugün dızman yaptım. Sizler için tarifini vereceğim. Hadi beraber yapalım. Yasemin ile Anadolu Lezzetleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dızman yapacağız beraber. Ben şimdi dört bardak unumu koydum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu koydum. Çok az bir tatlı kaşığı yaş mayam var. Şimdi onu da koyuyorum. Ilık suyum var. Mayalı hamurlarda genellikle ılık su kullanalım. Daha çabuk mayalanıyor. iki su bardağı ılık suyum var. Mayamızı iyice eritelim. Hamurum toparlanmaya başladı. Hamurum oldu. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Ele yapışmayacak bir hamur olacak. Çok sert de olmayacak. Şimdi dızmanımızın üzerine yoğurt yapıyorum ben. Burada iki buçuk su bardağı yoğurdum var. iki tane de yumurtam var. Bir tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Bir çay kaşığı karbonat koyuyorum. iki yemek kaşığı un koyuyorum. Bir çay bardağı da yağ koyuyorum. Hepsini bir çırpıyorum. Şimdi yoğurdumu yaptım. Bunu bir kenara koyuyorum. Mayalamış olduğum hamurum kabarmış. Şimdi yapmaya başlıyorum. Şöyle bir borcam tepsi aldım ben. Bir tık fazla yağ koyuyorum dibine. Yağsı birazcık fazla olursa daha iyi olur. Elimi hafif yağlıyorum. Hamurumu bu büyüklükte alıyorum. Ceviz kadar böyle koyalım.
Tepsimi doldurdum. O tarifte hamur bu tepsiyi doldurdu. Şimdi beş dakikada mayalanmasını bekleyeceğim böyle. beş dakika dinlendirdim. Şu aralıkları mayalandığı için kapanmış. Kapanması daha iyi olur. Çünkü yoğurt altına gitmemiş olur. Fırınımı az önce açtım, ısınıyor. Şimdi yoğurdumu döküyorum. Fırına koyacağınız zaman dökün. Üzerine ben birazcık da çörek otu atmak istiyorum. İsterseniz atın, daha güzel oluyor. Şimdi ısıtmış olduğum fırınıma koyuyorum. Yemeği fırından çıkarttım. Çok güzel pişmiş. Şimdi, şimdi çıkartıp bakalım. Çok sıcak aldım. Tepsi. Tane tane çok güzel. Herkese afiyet olsun.